Arkadaşlar bu güzel arkadaşım klan sonra aşağıdan videoyu beğenirseniz daha fazla gelir. En önemlisi kanalıma abone olarak daha fazla gelebilir. Ee, yanımda Toprak var. Nasılsın Toprak?
İyiyim abi. Bence de şu şeyi biraz da yukarı çekebilirsin.
Yok ya, böyle iyi. Ben şunları bir eğiteyim. Oha, yirmi beş birlik eğitebildik. Burada kaç tane eğitebiliyor? Oha, burada yirmi tane eğitebiliyor musun? Vay, yirmi. İyi. Tamam, eğitiriz. Şunu bir yükseltsek de ne kadar güzel olsa ya. <coughs>
Hala.
Arkadaşlar ben bu taşları belki yorumlarda yazabilirsiniz, bilmiyorum ama <coughs> ben bu taşları hazinede kullanacağım. Ee, mesela iki yüz yirmi tane işte sekiz altı mesela, bak ben bunu almak isterim. Aldım. Ve bunu yükseltmek istedim. Sonra yirmi tane bundan verdim ve oldu. Üst seviye dört. Ben bunu sırf bunun için yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. on bini yapacağım buna. <clears throat> Yani o yüzden bunu çok çoğaltmam gerek. Bayağı zümrüt taş harcayacağım bundan. Yani diğer bölüm büyük ihtimal bunu canlı göreceksiniz arkadaşlar. Ee, klan kalesi falan olacak. Yani bunu sonra bunu çoğaltacağım. Şu gördüğünüz gibi.
Bence sen savaşma çünkü çok fakirsin, çok ezik insanların var. Değil mi?
Get low, get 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 low.
Bence sen savaşma. Abi.
Savaşacağım ya.
Bence bana göre savaşma. Çok ezik insanlarım var.
Tamam, birazcık da şu barbarlardan eğitsek. yirmi dokuz otuz.
Neden en güçlü?
Allah, bir tane daha, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane, bir tane.
Neden?
Doluyor çünkü. Ee, arkadaşlar işte e, böyle çok güzel e, şeyler yapacağım. Bana iki kişi saldırmış. Onlardan birisinin intikamını alacağım. Yani dolu. Saldır değil. Dur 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 dur. İntikam ağzına sıçtım oğlum seni. Kalkan etkin. Gel buraya, gel gel. Ha.
Evet, çok ezik.
O aşırı derecede ezik. <laughs> Bunları da şuradan bırakayım. Biraz fazlayla gideyim de. Aşırı derecede ezik arkadaşlar.
Ama sende bunlardan yok değil mi?
Var.
Hepsinden. Abi bir geri gitsene.
Dur ya.
Sen şuraya da koy, onu da patlatsın.
<laughs> Patlatılmış zaten o. <coughs> Evet.
Ha, kırılmış mı?
Şuradaki barbar kral sadece şey yapıyor. Gördüğünüz gibi tek başına tamam yendik ya, garanti garanti yendik. Hadi biraz yardım. <coughs> Arkadaşlar bu oyunda ganimetlere çok önem veriyorum ben. Açıkçası hani ganimet en önemlisi diyerek. Gani, ganimete çok önem veriyorum arkadaşlar. Kazancın Allah'a şükür birazcık kazandık.
Arkadaşlar ben de
Ne bence? İkinci zaferimizi aldık. Bir zafer yenilmiştik. Şimdi ikincisini aldık ve dört yüz tane toplayınca
abi taşıdan para aldık. Tamam. Kral Krala gitmeye çok az kalmış.
Bronz Lig'deyiz. Evet. Bronza gitmeye çok az kaldı toprak.
Ha?
Bronza gitmeye çok az kaldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, şunları da şuraya almayı düşünüyorum. E, gördüğüm bir kanaldan baktım. Ay izlediğim bir kanaldan baktım. Adını şu an vermek istemiyorum.
Oyun delisi.
Yani o oyun delisinden öğrendim arkadaşlar. Sonra bu ganimetleri birazcık daha içeride olmasına önem verecekmişiz. Onları öğrendim. Yanına birisi gelmişti dördüncü bölümde. Ee, Clash of Clans izliyorum arkadaşlar artık. <laughs> Yani yoksulluktan Clash of Clans izliyoruz. Ve güzel bir oyun. Gerçekten oyun delisi de güzel çekiyor. Bir buna biz de bir gelişebilsek ne kadar güzel olacak ama. Güzel şunu bir yapalım. Lan ben bunu atlatmayı unutmuşum. Allah kahretmesin.
Abi bir sana birileri saldırma gelecek.
Gelemez ki.
Neden?
Şey kalkanım etkin değil de ben oyundayım. Get low, get get. Şu üçüncü seviyeden arttıralım.
Hı.
Ee, çok oyun savaştan sokmaya yetmişmiş.
O sen sana birileri gelmiş kırmışlar.
Arkadaşlar buna hiçbir fikrim yok. Ee, başarı tamam.
Abi birileri gelmiş onu kırmışlar.
Hayır ya, of toprağın ne kırmasın. O kırık zaten.
Hı.
Evet. O zaman arkadaşlar bu videonun da sonuna geliyoruz. Ee, toprakla videomuz galiba çıkmıştı şu yanda. Ee, ona gitmek için oradaki linke tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, toprakla çok güzel videolar çektik.
Öf, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet.
Biliyorsunuz beğendikçe videolar daha hızlı gelmeye devam ediyor. Ee, bir de en önemlisi kanalıma abone olmayı unutmayın.
Abi şey.
Görüşmek üzere. Bye.